Merhaba değerli takipçilerimiz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. İsrail güçleri Batı Şeria'da üç Filistinliyi öldürdü. Filistin Sağlık Bakanlığı'ndan yapılan açıklamada, Sivil İşler Genel Kurulu, Nablus yakınlarında işgalcilerin üzerlerine ateş açması sonucu üç Filistinlinin yaşamını yitirdiği tarafımıza iletildiği ifadelerine yer verdi. Filistin Devlet Televizyonu da haberinde İsrail ordusunun Nablus kenti yakınlarındaki bir askeri kontrol noktasında Filistinlilere ait bir aracı hedef aldığını bildirdi. Haberde başka ayrıntıya yer verilmedi. Öte yandan İsrail Ordu Sözcüsü Avichai Adre'de yaptığı açıklamada Nablus'ta çıkan silahlı çatışmada üç Filistinlinin öldürüldüğünü, bir kişinin de gözaltına alındığını belirtti. Olayda İsrail askerlerinden yaralananın olmadığı bilgisi paylaşıldı. İsrail güçleri yirmi iki Şubat'ta Batı Şeria'nın kuzeyindeki Nablus kentine birkaç noktadan baskın düzenlemişti. Nablus'un tarihi Eskişehir bölgesindeki bir evin etrafını kuşatan İsrail askerleri, baskını protesto eden Filistinlilere gerçek mermiyle müdahale etmiş, biri çocuk, ikisi yaşlı olmak üzere on bir Filistinliyi öldürmüş, altısı ağır, yüzden fazla Filistinliyi yaralamıştı. İsrail ordusu ve Yahudi yerleşimcilerin işgal altındaki Batı Şeria'daki saldırılarında yılbaşından bu yana aralarında kadın ve çocukların da bulunduğu seksen dört Filistinli öldürüldü. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.